Bunun dışında çevremizi, çok sevdiğimiz yurdumuzu da korumak zorunda olduğumuzu biliyoruz. Kütahya, Emet.
Kanserden ölüm oranı diğer bölgelerin üç katı. Gerekçe olarak musluktan akan arsenik gösteriliyor. Kütahya'nın Emet ilçesinde şebeke suyundaki arsenik miktarı normalin tam üç yüz elli katı. Gazi Üniversitesi iki bin on bir yılında Kütahya'nın Emet ilçesinin içme suyuyla ilgili çarpıcı bir rapor ortaya koydu. Analize göre ilçenin yeraltı ve şebeke sularındaki arsenik, Dünya Sağlık Örgütü'nce kabul edilen miktarın tam üç yüz elli katı. Bu miktar bor içinde tam sekiz kat fazla. dokuz yıl önce yapılan bu araştırma ortadayken Dumlupınar Üniversitesi'nin yaptığı çalışma endişe veren bir gerçeği gözler önüne serdi. Raporun sonuçlarına göre Emet ilçesinde kanserden ölüm oranları Kütahya'nın diğer bölgelerine göre üç kat fazla. C H P Kütahya Milletvekili Ali Fazıl Kasap, resmi kurumların analizleriyle üniversitelerin yaptığı analizlerin sonuçlarında ciddi farklar olduğunu söyledi. Bu bölgede yaşayanların arsenik zehirlenmesine, neticesinde kansere maruz kaldığını savundu. Kasap haberi sosyal medya hesabından duyurdu.
Kütahya'mızın Emet ve Hisarcık ilçeleri yıllardır arsenikli su içmeye, zehirlenmeye mahkum ediliyor. iki bin yirmide sağlıklı bir çevrede yaşamak, sağlıklı su içmek herkesin hakkı olmalı. Kütahya bunu hak etmiyor.